Merhaba, ben Skye. Bugün size Graven'in generalleri hakkında bilgi vereceğim. Hepsi çok kötü ama bunu zaten anlamışsınızdır. Odra çok kötü niyetli ve intikam için yaşıyor diyebiliriz. Çok sinsi ve hile yapmayı da sever.
O el küreleri bana ver. Ah!
Fractur dünyanın generali ve sürekli yeni planlar yapmaya falan çalışıyor. Neyse ki planlarını gerçekleştirebilecek kadar zeki değil.
Teslim olun ve hayatta kalın. Size kalmış.
Krater'de Alev Generali ama çok gıcık biri. Gerçekten çok açgözlü ve güç delisinin teki diyebiliriz. En kötü tarafı da o sinir bozucu kahkahası.
Sen dikkatini dağıt.
Artık uçamıyor musun?
Gerisini ben hallederim.
Ve bir de Baron Durgon var. Aslında zeki biri ve baltasıyla boyutları ikiye ayırabiliyor ki bu da süper. Tehlikeli ama bizi korkutabilecek kadar değil. Sonra görüşürüz. Hadi Gormiti!